İlgili canlı yayın yapabilmek için bugün daha erken yayına girip bu canlı yayını sonlandırdıktan hemen sonra da yine kendi konumuza Burak Durna cinayetine geçeceğiz. Onun için biraz afallayanlar, Allah Allah neden erken girdik <laughs> diyenlerden. Şöyle geldi mi ekrana? Geldi herhalde. Döndü Boztepe ile ilgili sevindiren haberi erkenden verebilmek için geldim. Bugün bir şey olmuştu. Bana birkaç mesaj geldi. Ben de dışarıdaydım. Bulundu falan dediler. Döndü Boztepe bulundu Berrak, görmüyor musun, izlemiyor musun falan diye. Allah Allah dedim. Birkaç haber sitesine baktım. Çünkü takibe almıştım Afyon'daki haber sitelerini. Göremedim Döndü Boztepe'nin bulunduğuna dair bir haber. Sonra 39 dakika önce bir şey paylaşıldı yazıyordu. O da şu. Yaklaşık 13 kişi, bunun içinde Mevlüt Eryılmaz ve eşinin de olduğu 13 kişi gözaltına alınmıştı. Döndü Boztepe'nin bulunduğuna dair herhangi bir bilgi yoktu. Bu yüzden afallasam da şaşırsam da açıkçası sevindim. Çok sevindim. Uğur Boztepe'nin Facebook hesabını takip ediyordum. Orada paylaşımları vardı. Konunun peşini bırakmadığına dair işte adliyeye gittiğini, takip ettiğini falan yazıyordu. Konuyu hatırlatmak için birazcık bahsetmek istiyorum ama unutmadığınıza da eminim. Aslında konunun bir kelebek etkisi gibi, yani böyle bir tuhaf bir durumu vardı. Müge Anlı için önemi büyüktü ve buraya Mehmet adında mahallenin kendi halinde bir insanını çıkartıp Arife Gökçe'deki gibi Sinan Sardoğan'la bir bağlantı kurup saçma sapan bir olay örgüsü oluşturulmaya çalışılıyordu. Neyse ki gerçeklerin bir şekilde gün yüzüne çıkmak gibi bir huyu var da Mevlüt gözaltına alındı. Şimdi burada bunun işte yasal boyutunu ne kadar etik bilmem ne buraları geçelim. Çünkü artık konuşacak bir şey yok. Adalet herkes için lazım diyelim. Buraları atlayalım. Ben Müge Anlı'yı seyretmiyorum. İlgimi çekecek çok afaki bir konu olursa bakıyorum. Gerisine çok da açıkçası vakit ayıramayacağım. Şöyle bir şey var Döndü Boztepe ile ilgili yalnız. Bu 11 kişiyle ilgili bana bilgiler geliyor ama ben bunları burada yazmadan söyleyemeyeceğim. Çünkü içlerinde çok tuhaf isimler de var. Döndü Boztepe biliyorsunuz deprem günü kaybolan bir teyzemiz. Deprem günü kaybolan bir teyzemiz.
Şimdi 6 Şubat deyince hepimizin zaten tüyleri diken diken, dünyamız başımıza yıkıldı. Hepimizin bir şekilde canı yandı. Bu teyze de o gün apar topar kaldırıldı. Kim ya da kimler tarafından oğlu Uğur Boztepe ve diğer evlatları yayına katılıp bunu aramaya çalıştılar. Yayın boyunca köyde dediğim gibi kendi halinde olan Mehmet'le ilgili söylemlerde de bulunuldu. Fakat Mehmet Nuh diyordu, peygamber demiyordu. Ben Mevlüt'ü gördüm. O gece Döndü'nün koluna girmiş, sanki onu saklar gibi, kafasını saklar gibi bir yerden bir yere götürüyor diye iddialarda bulunuyordu Mehmet. Sonrasında Mevlüt'ü işaret ettikçe Mevlüt'ün Döndü Boztepe ile olan ilişkisi ortaya çıktı. İlişki derken bence tek yönlü bir ilişki. Yani burada platonik bir durum söz konusuydu. Bu meydana çıktıktan sonra Döndü Boztepe ile Mevlüt arasındaki ilişkinin adını Müge Anlı çocukluk aşkı diye koydu. Oysa ki Döndü Hanım bu durumdan çok şikayetçiydi. En yakın arkadaşına benim başıma bir şey gelirse oğullarıma söylersin, gelirse bu telefonlar yüzünden gelecek diye telefon sapıklığına maruz kaldığını dahi söylemişti. Oysa ki programda Mehmet hedef olarak neredeyse gösteriliyordu. Mehmet'in üzerine gidiliyordu ve Mehmet'in programa geldikten sonra kıyafetlerini çöpe attığı, olay günü giydiği üstünü başını çöpe attığı falan iddia ediliyordu. Hepimizin düşünceleri Mehmet'e yönelmişti ama sonrasında geldik gördük ki konunun Mehmet'ten ziyade çok tuhaf bir hali vardı. Döndü Boztepe'yi Mevlüt Eryılmaz adeta pazarda gözüne kestirebileceği her yerde takip ediyor. Onunla konuşmak için fırsat kolluyordu. Bunlar ortaya çıktı. Yalancı şahitler ortaya çıktı. İkinci Sinan Sardoğan vakası olarak anılsa da Müge Anlı bunu çokça kez dile getirdi. İkinci Sinan Sardoğan vakası dedi. Öyle gösterilmiş olsa da takıntılı aşık Mevlüt Eryılmaz, onun eşi ve 11 kişi gözaltına alındı. Döndü Boztepe'nin ne yazık ki hala kendisi bulunamadı. Sağ olabilir mi konusundaki yorumlar ve düşünceler de şu şekilde ilerliyor. Şöyle düşünülüyor. Eğer gerçekten takıntılı bir aşk hikayesi varsa Mevlüt'ün Döndü'yle ilgili herhangi bir işte bir beklentisi, bir durumu söz konusuysa eğer böyle bir şey yapmış olabileceği konuşuluyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizce Döndü Boztepe yaşıyor mu? Bu konuyla ilgili ne zamandır anket yapmıyorum. Hemen sorayım ve sonra da yorumlarınıza geçeyim. Sizce bu konu aydınlığa kavuşacak mı? Mevlüt Eryılmaz yer gösterir mi? Eğer başına bir şey geldiyse söyler mi? İtiraf eder mi?
Anketi gönderdim. Anket elinize ulaşmış olmalı. Anket kapınızda. Evet, neler yapıyorsunuz? Haberi duyunca ne yaptınız? Ben mutlu oldum. Uğur'un hemen Facebook profiline gittim. Baktım, gerçekten uzun zamandır bakmıyordum. Araştırıyor olduğunu gördüm. Hiçbir zaman peşini bırakmıyor olduğunu gördüm. Birkaç gün öncesinde annesiyle ilgili yaptığı paylaşımları gördüm. Adliyedeki paylaşımlarını gördüm. Yüksek ihtimalle kendisi bir avukat tutmuş ve bence şikayetçi mi olunuyor işte, dosya mı açılıyor, ne yapılıyorsa işte, ben bu terimlere hakim bir insan değilim. Bana göre öyle olmuş yani. Bana göre bu işin peşi bırakılmamış, iyi ki de bırakılmamış ve kurda kuşa da yem olmasına izin verilmeyecek her türlü saptırılmalara rağmen rota belirlendi ve bence doğru hedefteyiz. Mevlüt Eryılmaz'ın eşinin de alınmış olması çok şüpheli benim için. Kendisinin bir şey sakladığı çok belliydi. Eşini savunduğu çok belliydi. Bu hikayede kaç yaşında kadına artık neler yakıştırıldı siz de çok iyi biliyorsunuz. Darısı Fikriciğimin başına demiş Deniz, hoş geldin. Valla arkadaşlar, gördüğümüz şeyi algılıyoruz. Çok afaki bir şey olmazsa şaşırmıyoruz. Biz de affedersiniz de ne aptalız, ne deliyiz, ne de takıntılıyız yani. İzlediğimizi bize yansıtılan kadarıyla önce anlamaya çalışıyoruz. Sonra iç yüzünü birazcık araştırıyoruz zaten. Biz de affedersin mal gibi izlemiyoruz. Açıyoruz, bakıyoruz. Bize gösterilen kısmından da ziyade bir şey var mı anlamaya çalışıyoruz. Yoksa reality show programlarında bir sunucunun tekelinde işlenilen konulardan biz de memnun değiliz. Şimdi bugün Seher'e geleceğim. Söylediği sözlere geleceğim. Programla ilgili bir eleştirim var. Onlardan da bahsedeceğim. Ama bazı şeyler de insanın gözüne gözüne giriyor yani. Bakın çok önemli bugün konuyla ilgili bir açıklama var. Didem Hanım'ın bir açıklaması. Son saniyede, son dakikada yaptığı bir açıklama. Benim için çok kıymetli. Her yere çekilebilir. Kendi yorumumu paylaşacağım. Ama bu konuda da Döndü Boztepe ile ilgili günlerce yayın yaptığımız zamanlarda da insanın göz göre göre, bile bile, her şeyi bırak bir insanoğlu hissede hissede yani sizin de annenizin acaba gözü mü vardı, acaba ondan hoşlanıyor mu gibi sorular da bana biraz, biraz tuhaf geliyor arkadaşlar. Göre göre, göre göre ya. Yani daha ne olsun istiyor insanlar, ben anlamıyorum yani.
Ya ben sırf benim dediğim olsun, birisi katil çıksın diye uğraşabilir miyim? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne izliyorsak o. Bize ne gösteriliyorsa o. Ondan sonrası artısı, bir parantezi bizim kendi merakımızla ilgili. Açarsın, bakarsın, birkaç bir şey okursun, sosyal medyasına girersin, ne bileyim biraz daha gözlem yaparsın, birkaç bölümünü daha tekrar seyredersin, anlamaya çalışırsın. Hepsi için söylüyorum, bu reality programların hepsi için söylüyorum. Böyle affedersiniz ama kendinizi aklamak için bambaşka bir konudan da bambaşka bir konuya ithafen yayın yapmak çok tuhaf geliyor bana. Yani bu takıntı biraz tuhaf yani. Hani Mevlüt Eryılmaz'ın takıntısı ne kadar tuhafsa bu sunucu hanımefendilerin takıntıları da o kadar benim için tuhaf. Şimdi Döndü Boztepe ile ilgili senaryomu hemen söyleyeyim. Benim senaryom bu. Bu çıkar, bu çıkmaz bilmiyorum. Belki yer gösterme yaşanır, belki itiraf gelir ama ben önceden söyleyeyim. Benim senaryom bu arkadaşlar. Döndü Boztepe ile ilgili durumu Mevlüt Eryılmaz'ın eşi öğrendi ve dayanamadı. Önce Alanya'ya gitti. Aralarında bir tartışma geçti eşiyle. Sonra döndüğünde görümcesinin evinde belki gördü. Bir böyle bir gözünün önünden geçti Döndü Hanım. Birden sinirleri kabardı ve gittiler Döndü Boztepe'yi evinde darp ettiler. Ve daha sonrasında darp ettiklerini ablası Mevlüt'e söyledi. Bu benim senaryom. Ve Mevlüt de gideyim şu Döndü'ye bir bakayım dedi. Gittiğinde Döndü'yü baygın halde buldu. Ve o halde onu çıkartıp belki bir yere götürmek istedi. Belki bir yüzüne su çarpmak istedi ama Döndü Boztepe Mevlüt Eryılmaz'ın aracında ya da evinde ya da damında bilmiyorum. Neyse fenalaştı ve hayatını kaybetti. Bu yüzden bir şekilde ortadan kaldırılmak istendi ve o köyün dışına çıkartıldı. Benim asıl söylemim bu.
Önemli son gelişme: Döndü Boztepe bulunmamış. Ee, sağda solda fake hesaplardan izliyorlar insanlar.
Bulunmadı. Evet, söyledim.
İnanıyorlar onlara.
Öyle mi?
Girip sana yazıyorlar.
Yo hayır, ben şimdi baktım.
Ben müdahale edeyim.
Hı hı.
Ha. Fake hesaplara aldanmayın arkadaşlar ya da fake hesapları öyle takip edip de buraya gelip böyle boş yapanlara öyle bir haber yok.
Hiç okumadım, görmedim. Neyse önemli değil. Tamam, kapatalım konuyu.
Yok, ortalığı yaygaraya gelmişler. Öyle bir hikaye yok biliyorsunuz.
Ben okumuyorum.
Bizde hepsi anlık ve gerçek. Boş haberler yani. Ben engellemedim yine de. Yani bilerek yapmamıştır diye bir umut. Bir şans tanıdım yani.
Tekrar bakayım Engin'cim.
Aa, bende var işte şu. Oku. Bak ne diyor.
Tamam tamam, evet evet evet, tamam, evet evet evet.
4 ay boyunca çalışmalarını sürdüren jandarma ekibi, kadının cesedinin bulunduğu yönde gelen ihbarların ardından resmi kaynaklara edilen bilgilere göre yaşlı kadının cesedinin bulunmadığını ancak Çukurkuyu köyünde soruşturmanın kapsamlı devam ettiğini söylemiş.
Tamam, evet. Tamam, açık açıklamayı Uğur Boztepe yapmış. Diyor ki Uğur, annem döndü Boztepe'nin kaybı ile ilgili çıkan ölü bulunmuş haberleri tamamen asılsızdır. Annemi arama çalışmaları ilk günkü gibi devam etmektedir. İscehisar Cumhuriyet Savcılığı, çok özür dilerim anlayamadım burayı. Ve kolluk kuvvetleri titizlikle soruşturmaya devam ediyor. Lütfen asılsız haberlere itibar etmeyin.
Yani
Her türlü gelişmeyi yakından takip ediyoruz. Arayıp soruyorsunuz. Merak ediyorsunuz. İlginiz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Lütfen dualarınızı eksik etmeyin demiş. Bu da Uğur Boztepe'nin annesinin hala sağ bulunabileceğine dair bir umudu olduğunu gösteriyor. Bunun sebebi de Mevlüt'ün saplantılı ve takıntılı bir şekilde annesine olan ilgisi acaba onu yaşattı mı gibi düşünüyor olabilir.
tekrar söyleyelim.
Ee,
Orada bahsi geçen haberde de